Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Halkların Demokratik Partisi grubu adına Batman Milletvekili Sayın Necdet İpekyüz. Buyurunuz Sayın İpekyüz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'de son günlerde bir konu konuşuluyor. Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki gündem 24 saatte bir değişiyor. Bir taraftan vergi kaçıranları konuşurken, bir taraftan baskıları konuşurken, şimdi de Türkiye Gençlik Vakfı adında TÜGVA diye bir vakfın yaptıkları her gün bir uygulamayla karşı karşıyayız. Neydi? Bir gazetecinin sosyal paylaşım sitesinde paylaşması üzerine çarşaf çarşaf usulsüzlükler akıyor. Her zamanki gibi en başta inkar, her zamanki gibi kıskanıyorlar, her zamanki gibi yalan. Sonra belgeler ortaya çıkınca ya birileri sızdırmış olabilir. Artık bu kabul edilebilir durum değil. TÜGVA, ya Türkiye'de 2013 yılında kurulmuş bir vakıf. O tarihlere gidelim. Cemaatle bir çekişme, Gülen cemaatiyle bir kopuş ve dershanelerin kapatılması, yurtların kapatılması, peşinden bir vakıf kuruluyor. 8 yılda 500 bin lirayla kurulan bir vakıf şu anda Türkiye'de bütün tarikatların, bütün cemaatlerin bir çatı şirketine dönüşmüş. Vakıf değil de bir şirket. Ve rakamlarla açıklayacağız. Zaten girin sayfaya, sayfaya baktığınızda 81 ilde örgütlü, 58 tane yüksek öğrenim erkek öğrenci yurdu. Kadınlarla ilgili başka bir vakıf kurulmuş ve tutun birçok alana girmiş. Otoparkından otogarına, işletmelere kadar birçok yerde var. Peki arkadaşlar, vakıf denince geçmişte neydi? Vakıf demek bir kişi veya kurumun hayır yapması ve rızasıyla bir yeri tahsis etmesi. Burada bir tahsis mi var? Bir rıza mı var? Hayır. Bir işgal var, bir yerleşme var, bir çökme var. Bunun adı nedir? Gece gündüz televizyonlarda itiraz çıkınca teröre teröre, paralel devlet yapılanması şu bu. Paralel devlet yapılanması budur. Tümüyle çökmedir, tümüyle üstünde oturmadır. Neden? Bakın arkadaşlar. Kamuda birçok alınan binalar TÜGVA'ya veriliyor.
Kayyum atanan birçok bina, şirketin yerleri tekrar buraya veriliyor. Dershaneler, yurtlar. Ne oluyor arkadaşlar? Bunlar dışında düşük kirayla kamunun yerleri onlara veriliyor. Ne oluyor arkadaşlar? Dışarıdan yer kiralanıyor, kendi belediyelerine ödetiliyor. Ne oluyor? Bir bakıyoruz ki iş başvuru merkezi gibi çalışıyor. Hakim, polis, kolluk gücü, subay, astsubay atamalarında işe gireceklerin listesi veriliyor. Ne oluyor? Arşiv taraması yapıyor. Valilerin özel hayatlarına kadar her yeri araştırıyorlar. Ve bütün bunları çoğaltabiliriz, çoğaltabiliriz. Fakat geldiğimiz aşamada ne? Peki gençler uğraşıyorlar mı? Hayır. Kendi gençlerine uğraşıyor. Peki bu vakfı kim kurmuş? Milletvekili arkadaşlar da var. İçinde genel başkan yardımcıları var. İçinde bakan yardımcıları da var. Peki siyasi partilerin zaten gençlik yapısı var. Arkadaşlar, Halkların Demokratik Partisi'nin gençleri dışarıda gezince Ankara'nın ortasında araca bindirip kaçırılmaya çalışılıyor. Ajanlık teklif ediyor. Gençler bunu söylüyor. Gençler ne söylüyor? Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri diyor ki biz rektör kayyum istemiyoruz. Teröre. Gençler diyor ki barınamıyoruz, yurt yok. Teröre. Gençler diyor ki açız, işsiziz. Teröre. Gençler diyor ki kredi değil burs istiyoruz. Teröre. Gençler diyor ki kredimizi ödeyemiyoruz, haciz geliyor. Teröre. Ve Cumhurbaşkanı ne diyor ki? Yurt dışındaki gençler gelsin. Biz daha geçen hafta Ağrı'daydık. Ağrı'daki gençler artık İstanbul'a, İzmir'e gitmiyor. Kanada'ya, Amerika'ya gidiyor. Kanada'ya, Amerika'ya gidiyor. Gençler mutsuz, işsiz, yoksul, çaresiz. Ama gençler şunu da biliyor. Gittikçe siz kaybediyorsunuz, azalıyorsunuz. Bir diğer konu. Nasıl ki çökme, paralel devlet yapılanması, kayyumlar. Biz kayyum dediğimizde siz ürküyorsunuz. Ama kayyum bir işgal. Bu işgali artık siz öyle bir hale getirdiniz ki kendiniz dışında herkesin yararlanmasına dönüştürdünüz. Nedir? TÜGVA. Türkiye Gençlik Vakfı. Bakın Diyarbakır Kayapınar Belediyesi Diyarbakır'ın değil Türkiye'nin en gelişmiş yerlerinden birisi. Örnek gösterilecek bir kentleşme yeri. Ve kayyumdan sonra tümüyle bir ranta her yere peşkeş çekilmeye çalışıldı. Tutun sanatla, kültürle ilgili birçok yeri. Nedir? 27 Mart seçime 2 gün var. Seçime 2 gün kala
Buyurunuz Sayın İpekyüz.
Kayapınar Belediyesi'ne ait 20 bin metrekare, 20 dönümlük bir Ekin Ceren Parkı. Aynı gün ihaleye veriliyor, tevhid ediliyor, ifrazı yapılıyor, tapu tahsisi yapılıyor, milli emlağa veriliyor. Seçime 2 gün kala. 1 Nisan seçimden sonra TÜGVA'ya devrediliyor. Bununla mı yetiniyorlar? Hayır. Oradaki taşınmazların bakımı, onarımı, mefruşatı, elektriği, suyu, güvenliği, bir araç tahsisi ve aracın yakıt gideri belediyece karşılanacak. Belediye seçilmiş ya. Ya ye, ye, ye doymuyorsunuz. İşgal et, işgal et doymuyorsunuz. Asıl kayyum sizlersiniz. Asıl işgal eden sizlersiniz. Asıl seçilmiş iradeye el koyan sizlersiniz. Silopi'de tekrar Laleş Parkı'nı kalkıp aldılar kendilerine. Silvan'da Maya Kadın Merkezi'ni aldılar kendilerine. 200 lira kira, 200 lira kira Silopi'deki binaya.